Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe Burak Dilbaz. Bugün e, Hunger Games'le karşınızdayız. Yanımda Mahmut var. Hoş geldin Mahmut.
Hoş bulduk Efe.
Mahmut zaten Clash of Clans'tan eski kanalımdan tanıyorsunuz arkadaşlar. Hunger Games'le karşınızdayız. Yani Mobizen on beş dakika çektiriyor. Herhalde şey de on beş dakika. Ee, Hunger Games. Ee, ondan dolayı arkadaşlar çok vakit harcamadan videoyu bitireceğim. Yani o üçlü, üçlü, dörtlü, beşli kapışmaya gelmeden yani videoyu bitireceğim. Güzel bir seri olacak arkadaşlar inşallah. Bu arada arkadaşlar Berk'le falan çekecektik. Yatak savaşı falan gelmedi arkadaşlar. Bugün gelmeyecek. Yarın gelecek arkadaşlar. Çünkü server, server full. Yani bütün serverlar full arkadaşlar. Saat çünkü çok geç. Geçlerde çok giriyor arkadaşlar. Çünkü bayağı bir video çeken var tablette. Ondan dolayı böyle bir Hunger Games çekmeye karar verdik. Kimler var?
Daha bir dakika var değil mi?
Hı hı. Bu arada arkadaşlar yazdınız mı yazmadınız mı bilmiyorum arkadaşlar ama muhtemelen o iki videonun altına yazmamışsınızdır. Ben de texture pack'i kullanmaya karar verdim. Texture pack de böyle. Bu da benim skinim arkadaşlar. Bu arada otuz saniye. otuz saniye kaldı. Büyük kapışma sürüyor. Hadi be. Heh, başlıyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir, let's go.
Koş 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 Efe koş.
Lan chest'e gir. Lan her şeyi aldılar lan. Sadece balta alabildim.
Oha. Bence çok başarısız.
Lan hiçbir şeyim yok. Lan. Kaç kaç kaç. Vurma da başladı.
Sen git tepelerde ara bence.
Zaten onu, onu yapacağım. Hı, vurma başladı. Bu yazı çıkınca vurma başlıyor.
Hı hı.
Şu en üstteki.
Bu arada Mahmut chest görürsen söyler misin?
Tamam, görebilirsem söylerim.
Çünkü ben en fazla yönüme bakıyorum.
Bak
Ondan dolayı bazen chest bulamıyorum.
o kadar uzaklarda var mı ki chest? Bence yoktur.
Ya gizli chest var, her yerde var. Hani gizli chest arıyorsan şöyle bir şunun, şunun içine girelim. Sence chest var mıdır?
Bilmiyorum ama inşallah vardır.
Şöyle bir giriş yapalım.
O ben göremiyorum şu an.
Şurada bir yer, giriş var ama. Hayır, yok burada chest. Abi. Bu arada arkadaşlar oyunun bug'ı olursa onun için özür diliyorum. Bazen oyunun bug'ı oluyor. Ondan dolayı şimdiden özür diliyorum. Baya baya gittikçe insanlar gidiyor. Abi yalnız bende hiçbir şey yok. Adamlar bir kılıçla gelse
Direkt öldüm değil mi?
darma duman olacağım da.
İnşallah o düşündüğüm şey olmaz.
Ya inşallah. Şöyle bir merdivende. Şöyle bir yukarı çıktı. Lan. Lan birisi geldi. Diyeceğim.
Hala chest bulamadım mı?
Maalesef.
Bulursun, sen de bulursun.
Abi bir chest ya. Bu arada arkadaşlar neden alt sesli konuşuyorum? Saat çok geç. Ondan dolayı uyuyan falan olduğu için sessiz konuşuyoruz. Buradan çıkar mı sence? Biz buraya girmemiş miydik?
Bilmiyorum, hiç dikkat etmedim ona.
Burada bir tane adam mı var? Yok, devam etsin. Şöyle gel lan şuraya.
Yalnız arkadaşlar oynadığım Hunger Games'in en kötü... Aha chest.
İnşallah boş değildir o.
Bak iki tane hem de.
Of güzel bu.
Al şunları.
Bir tane daha elma var.
Boş.
Bence lazım olur.
Hemen üstümüzü bence almışlardır.
Bence yok. Almam. O altın kılıç.
İşte bu maç bende. Kaskımızı da bundan takalım. Altımıza da bir tane. Bir tane ayaklık olarak da bundan alalım elimize.
Bence üstüne altınla domat.
Ama işte çok yok ki.
Olduğu kadar.
Chest mi? Çok yaşa.
Sağ olasın. Hep beraber.
Aa chest. Abi chest'e doldum yeter lan. Oo.
Bugün ballı günündesin. Uf.
Al al al. Şunu al, şu lazım değil zaten.
Kimse almadan.
Aynen. Fena zengin. Aa bak şurada da chest var. Abi chest'le doldum ya.
Daha demin chest bulamıyorduk. Şimdi chest bulmayı üşeniyoruz arkadaşlar.
Aynen çok da doğruyu söyledin. Şu tarafa mı gireceğiz? Şu tarafa mı girecektik? Bakayım. Bakayım bu tarafa mı? Ay bu taraf değil. Aa, öldü. Burada bir saklansak mı? Oğlum. Neredeler acaba? İnşallah. Aha chest. Ya hep chest buluyorum ben. Hep chest buluyorum. Hep chest buluyorum.
Yine mi buldun?
Evet. Yok.
Şimdi ölmek isteyenler buyursun.
Hadi ortası mı? Aha chest var şurada herhalde.
İyi. Efe oyunu bırak da millet de bir şeyler bulsun değil mi?
Aha bak chest. Ama oraya nasıl geçeceğiz? Ha.
Kır.
Kırma yok. Kıramıyoruz bu arada.
He.
Aha. Bir dakika kaldı. Bir dakika sonra kim kaldı ki? İki, iki kişi kaldı. Benle o çocuk. Yani güzel.
Çocuğun ne topladığını bilmiyorum ama bence en iyi şeyleri biz topladık diyebilirim size.
Aynen. İnşallah buralarda chest mi? Yok, bakla şeymiş o. Tulumba diyecektim. Yalnız onların ikisi grup herhalde arkadaşlar. Yani kesin öleceğim o kapışmada. Oğlum nereye gidiyoruz?
Çıkamıyor musun yoksa sen?
Çıkıyorum.
Dikkat et de aşağı düşme.
Aynen aynen. Dur. Abi baksana. Aha. Mahmut abi. Mahmut kapışma geliyor. Kapışma geliyor. Two, one. Let's go. Neredeyiz? Lan.
Arkandalar.
Hani? Aa, arkamdan geldi.
Ne oldu? Arkanda yoktu ki.
Arka arkamdaydı. Kaçtı.
Oha. Bence yeniden oyna. İntikamını al. Alabilirsen.
Evet arkadaşlar, Hunger Games de böyleydi arkadaşlar. Arkadan geldi yine. Ee, böyle de bir Hunger Games'in ilk videosu arkadaşlar. Yüklenecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.